Teknologlardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere NVDA'nın ayarlar kısmından bazı yerleri daha tanıtacağım. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlarınızla düşünce ve görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın diyorum. Bugün görsellik kısmına bir göz atalım.
NVDA menü. Tercihler ayarlar.
NVDA tercihler ayarlar kısmına geliyoruz.
L. NVDA. Konuşma. Rail. Ses 4 görsellik 5/16.
Burada görsellik kısmında bakalım neler varmış.
Görsellik özellik sayfası görsel yardımcıları yapılandır. Görsel vurgu grup. Vurgulamayı etkinleştir onay kutusu işareti değil alt artı E.
Burada görsel vurgu diyor. Yani muhtemelen ekranda olan bir şeyler. Çünkü ben bu ayarları denedim ama hiçbir şekilde bir sonuç alamadım. Bakın burada vurgulamayı etkinleştir.
Vurgulamayı etkinleştir onay kutusu işareti sistem odağını vurgula onay kutusu işareti değil alt nesne sunucusunu vurgula onay kutusu işareti değil tarama kipi imlecini vurgula onay kutusu işareti değil alt artı T.
Sistem odağını vurgula. Nesne sunucusunu vurgula. Tarama kipi imlecini vurgula gibi seçenekler var ama dediğim gibi bunun hani totalde hiçbir şekilde görmeyenlerin yani bir faydası, hani bir fayda sağlayacağını düşünmüyorum görmeyenlere ama az görenlere muhtemelen faydası olabilir. Çünkü dediğim gibi ben hani kulakla duyulacak şekilde bir faydasını göremedim. Yani zaten orada da görsel vurgulama, yani vurgulama diyordu. Şimdi
Ekran perdesi grup. Ekranı karart. Anında devreye girer. Onay kutusu işareti değil.
ekran perdesi, yani bu bildiğiniz işte böyle bastığınızda ekranı siyah yapan, karartan ekran perdesi.
Aralık. İşaretli.
Bunu açarsanız kapatalım şu anda.
Aralık. İşaretli değil. Ekran perdesi etkinleştirilince daima bir uyarı mesajı göster onay kutusu işareti değil alt artı T.
Evet, yani bu da duyduğunuz gibi eğer bunu işaretlerseniz ekran perdesini her açmak istediğinizde soracak.
Ekran perdesi açılıp kapanırken ses çal onay kutusu işaretli alt artı Ç.
Açılıp kapanırken ses çalsın mı? Yani şu gelen sesi diyor.
Ekranı kara aralık işaretli. Aralık işaret.
Yani bu gelsin mi gelmesin mi?
Ekran perdesi aç. Tamam düğme.
Evet, yani bu kısım bu kadardı. Bu arada ekran perdesini açmak için 2024.1'de bir kısa yol gelmişti.
İptal düğmesi. Masa.
Bakın insert, yani NVDA tuşu kontrol altı artı, yani NVDA tuşu kontrol, bu tuşlara basılı tutarak ESC tuşuna bastığınızda bu şekilde ekran perdesi açılıyor.
Ekran perdesi.
Bunu uyguladığınızda da kapanıyor. Evet, ayarlar en azından bu kısım bu kadardı. Sonraki ayarlar tanıtımımızda görüşünceye dek hoşça kalın.